Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Roblox Studio derslerinde kodlamaya başlıyoruz. Bugünkü kodlamamızın konusu Touched. Herkesin bildiği Touched, yani bazılarının bilmediği, bazılarının bildiği Touched derslerinde başlıyoruz. Size önce basitlerinden şey yapacağım. Şimdi önce Workspace'e e, bir model şey yapalım. E, sonra bir tane part oluşturuyoruz. Mesela bu basınç plakamız olsun. Ançörleyelim tabi. Sonra bunu modele koyuyoruz. İsminde ne yapabiliriz mesela? Basamak falan işte istediğinizi yapın. Sonra bir tane daha oluşturuyoruz. Bu da hep denemelik duvarımız. Bunu böyle yapalım. Mesela böyle bir şey olsun. Sonra onu da modele atalım, basamak falan. Şimdi asıl konumuz build değil. Asıl konumuz kodlama. O yüzden bu partın içine bir script oluşturacağız. Buraya e, script nokta parent e, nokta touched bu connect function yapıyoruz. Ama böyle değil. Burayı böyle yaptıktan sonra burayı da böyle. Beyler, kayıt gitti. <laughs> Özür dilerim. Neyse, devam edelim. Ee, sonra tekrardan script yazıyoruz. Nokta parent. Şimdi ne yapıyoruz? Bu script'in parent, yani bu part'a bağlanıyoruz. Ama biz buna bağlanmayacağız. Bir tane daha parent ekliyoruz. Ve ne oluyor? Modeli şey yapıyoruz. Sonra tekrardan nokta koyuyoruz ve burada e, burada bir script'i başka yanlış şeye koyduk. Neyse. Tam böyle yapıyoruz. Sonra buradan part. Yani bu part neyin partı? Bu. Modele geldik. Parent modeli ve buradan part'a bağlandık. Buradan istediğinizi yapın. Mesela destroy muydu? Bakayım nasıl o? Ee, sonra böyle destroy yapıyoruz. Ve bu kadar. Bak, deneyelim şimdi. Play diyorum. Biraz yüklendi. Karakterimiz de büyüklensin. Güzel. Şimdi buna bastığımızda bu yıkılacak. Bakıyorum, bastım ve yıkılmıyor. Yoksa yanlışına mı bastık? Bakın. <laughs> Bu arada niye olmadı? <laughs> Bir şeyde yanlışlık yaptık. Bir ben bir bakayım. Beyler, e, end koymamız lazımdı buraya. Ben onu unutmuşum. End koyuyoruz. Sonra tekrardan end koyup böyle. Arkadaşlar, kayıt gene gitti. Shift ile dokuza basınca şey olmuyor. Bu arada böyle mi end yapacağız? Yok. Sadece end yapacağız sanırım. Ve oldu mu? Şimdi biz nerede yanlışlık yaptık? Oldu. Tamam. Şimdi olması lazım. End'imizi de koyduğumuza göre olmalı. Tekrardan giriyorum. Evet, açıldı. Evet. Gördüğünüz gibi yok oldu. Yani buna bastığımızda buradaki duvar yok oldu. <laughs> Yıkıldı. Ama bunda sadece iş yapmaya gerek yok. Mesela başka ne yapabiliriz? Ee, trans yok. Olmuyormuş. Ama sadece destroy değil. Daha bayağı bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir örnek. Aynen beyler. Sonra tekrardan böyle yapıp mesela transparency'yi eşittir bir yapın. Ve sonra bunu bir şey yapacağız. Mesela wait yazıyoruz. Sonra tekrardan transparency'yi sıfır. Onu da göstereceğim. Şimdi bunu böyle yapınca ne oluyor? Bir göstereyim. Tamam, girdik. <laughs> Shift lock niye açık bende? <laughs> Ben evet, shift lock, shift lock kapatayım ve tamam. Şimdi bunu yaptık, ne oluyor? Bastık. Yok olmadan bu sefer. Buna tıkladığımızda bakın hala burada. Bak yürüyorum. Şu an yürüyorum. Sadece görünmez yaptı bloğu. Ama bunu sadece böyle görünmez yapmayabiliriz. Mesela wait, yani söylemiştim. Wait yapıp sonra tekrardan bunu sıfır veya e, can collide'ı kapatabiliriz. Şöyle can can collide yapıp şöyle false. Tamam. Şimdi bakalım. Can collide false yapınca ne oluyor? Bu duvarın içinden geçebiliyoruz. Şu an bakın geçemiyoruz. Buna bastım. Ve artık geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi duvarın içinden geçebiliyoruz. Bunu şeyde şey olarak da yapabilirsiniz. Mesela bu bir kapı. Böyle şey yaptığınızda olmuyor. Basamağa basıyorsunuz. Sonra içinden geçebiliyorsunuz. Öyle bir şey de yapabilirsiniz bunu. Şimdi bu wait yapıp sonra tekrardan böyle mesela true yapmayı falan onu da göstereceğim size. Pekala. Sonra wait böyle mesela kaç saniye? üç saniye. Sonra Ee, şöyle script script nokta <laughs> iki kere koydum. Nokta parent nokta parent nokta pa, part nokta can collide, tekrardan böyle yapıp eşittir ve true yapıyoruz. Tabi buraya da boşluk bırakın. Ay şöyle boşluk bırakmayı unutmayın. Bunu yapınca ne oluyor göreceksiniz. Bunu da koyalım mı? Koyalım bence. Tamam, sorun yok gibi görünüyor. Şimdi tekrardan bir play yapalım. Bunu yapınca ne oluyor? Mesela ona tıkladığımızda ne içinden geçebiliyoruz ya. Sonra üç saniye sonra geri şey oluyor. Mesela durun. Şu an içinden geçemiyoruz. Duvar değil mi? Bakın yürüyorum, zıplıyorum, yürüyorum. Şey olmuyor. Buna bastım. Sonra bakın içinden geçebiliyorum. üç saniye sonra bu tekrardan içinden geçemeyeceğiz. Aynen bakın geçemiyoruz. Yani bunu kapı olarak da kullanabilirsiniz. Bence güzel bir şey. Ama bunu şey de yapabilirsiniz. Mesela destroy yapabilirsiniz. Bunu destroy'da da kullanabilirsiniz. Şöyle destroy. Ee, ama destroy olmaz değil mi? Evet. Aa, şey de yapabilirsiniz. Dur tekrardan. Ya direkt Ctrl Z. <laughs> Artı clicker açmışım. Hı. Şöyle can collide. Heh, tamam. Şimdi bunu böyle kopyalıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Bunu böyle silelim. Heh, tamam. Şimdi sonra transparency transparency ne yapacaktık? Mesela bir yapabiliriz arkadaşlar. Sonra şunu şöyle buraya kopyalıyorum. Bunu tekrardan şöyle silelim. Ee, yanlış sildim. <laughs> Neyse. Tamam, bunu böyle yapıyoruz. Sonra transparency. Bu arada arkadaşlar arkadan ses çıkabilir. Ondan umarım şey yapmazsınız. Tamam. Sonra tekrardan sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Arkadaşlar şu an şeyler konuşuyor da ondan arkadan ses gelebilir. Tekrardan sizden çok özür dilerim. Devam edelim. Şimdi böyle yapınca ne oluyor?
Yani can collider false yapıp transparency'yi bir yapınca destroy gibi oluyor. Ama bildiğiniz gibi destroy'da şey yapamıyorsunuz. Wait üç sonra tekrardan destroy kapat falan herhalde yapılmıyor diye biliyorum ben. Biz resmen destroy gibi yaptık. Ama sadece wait üç falan onları yaparak wait ile nasıl yani diye sorarsanız bakın geçemiyoruz. Hem görünüyor gördüğünüz gibi ve geçemiyoruz. Buna bastım. Hem yok oldu hem de geçebiliyorum. üç saniye sonra üç saniye oldu ve tekrardan bu geriye böyle oldu. Yani bunu kapı olarak tekrardan söyleyeyim. <laughs> Hep böyle söylüyorum ama kapı olarak kullanabilirsiniz. Ee, <laughs> sanırım size anlatabildik. Ee, arkadaşlar şimdi bu touched olarak oluyor. Mesela başka bayağı bir özellik yapabiliriz. Mesela siz bunun transparency illa bir yapmak zorunda değilsiniz. sıfır nokta beş yapabilirsiniz. Ne oluyor? Saydam oluyor. Mesela böyle bir blok, o bloğa bastığınızda yani şöyle düşünün. Bu normal bir duvar. Sonra bu basamağa bastığınızda bu duvar pencereye dönüşüyor. Nasıl yani? Bastım ve saydam oldu. İçinden de geçebiliyorum. Ee, arkadaşlar ama bunun rengini de değiştirebiliriz aslında. Brick color diye onu da size göstereyim. Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi ne demiştim? Brick color yani rengini değiştirebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Böyle B yazınca zaten brick color çıkıyor. Bunu yazıyoruz, sonra eşittir. Tekrardan brick color. Ya yanlış yazdım. Tekrardan <laughs> benim klavye biraz şey. Sonra new diyoruz. Ee, yanlış mı dedim? Sonra buradan yanlış mı? Heh. Really red mesela. Sonra ne yapıyoruz? Mesela bu partın rengi neydi? Medium stronger <laughs> gray. Kontrol C yapalım. Sonra wait beş saniye beklesin. Sonra şöyle yapalım tekrardan. Neydi bunun, bunun şeyi? Ee, şöyle medium strong gray. Aynen bu. Şimdi bu ne oluyor? Göstereyim size. Şunu biraz şöyle yapalım. Bunda da bir boşluk bırakalım. Tamam. Şimdi e, şöyle bir geçelim. Bekleyelim.
Evet, şu an içinden falan geçemiyoruz. Böyle rengi böyle gri bir şey. Buna bastım ve kırmızı oluyor. beş saniye sonra bekliyoruz, beş saniye boyunca. Ve tekrardan gri oldu. E, buna peki ne yapabilirsiniz? Can Collide'ı mesela kapatabilirsiniz. Ben böyle yazmayı falan yapmayacağım. Direkt şöyle uğraşacağım. Umarım size sorun olmaz. Neyse. Sonra şöyle script part yapalım. Aa, yanlış yaptım. Evet. Ne silelim? Can collide can collide eşittir false. Sonra bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra bunu true yapıyoruz. <laughs> Şöyle true. True. Ne oluyor? Yani şimdi kırmızı olduğunda e, içinden geçebiliriz bloğun. Yani şöyle göstereyim. Gri içinden geçemiyoruz. Bastım. Kırmızı oldu ve içinden de geçebiliyorum. Ama beş saniye sonra bu tekrardan gri oluyor. Siz anlayıp anlamışsınızdır. Şöyle de yapabilirsiniz mesela. Partın rengini really red yapıyoruz. Ondan sonra burada script'e giriyoruz. Sonra really red kısmını nasıl? Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Mesela neydi? Rengi kırmızını yapmıştık. Really red. Sonra really blue falan yapınca göstereyim size ne oluyor. Mesela giriş izniniz yok. Böyle. Sonra bloğa dokunduğunuzda yani içinden giremiyorsunuz ve kırmızı renk. Bloğa dokunduğunuzda hem mavi renk oluyor hem de içinden geçebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın ve
Anne! Bitti bitti.